Ada masalında maalesef tehlike çanları çalmakta. Kısa süre içerisinde dizimizle ilgili erken final kararı alınabilir. Dizimiz final yapmasın diyorsan aşağıdan beğen tuşuna bas ve yorumlarla da final yapmayalım yaz. Sesimizi duyuralım. Ayrıca İdil ve Batu çok yakıştı diyenler de beğensin. Bakalım bu düşüncede olan kaç kişiyiz? Ada masalı son bölümde itiraflar havada uçuştu. Haziran ve Poyraz ilişkisinin akıbeti ne olacak, bunu kısa sürede göreceğiz. Poyraz, Haziran'ın annesinin sözlerinden sonra kendisini biraz geri çekti. Fakat o da bu aşka engel olamayacak. Ada ve Poyraz birbirlerini o kadar çok seviyorlar ki bu aşktan vazgeçemeyecekler ve büyük bir sürpriz olacak. Ailelerini de karşılarına alacaklar. Kısa sürede evliliğinde gerçekleşeni izleyeceğiz. Erken final yaparsak eğer zaten son bölümde, yani final bölümümüzde düğün sahnelerini de zaten izleyeceğiz. İdil ve Batu ise bir anda dizimizin en harika çifti olma yolunda adım attılar. Onların aşklarını da doya doya izleyeceğimiz mükemmel sahneler karşımızda olacak. Büyük bir sürpriz ise bizleri beklemekte diyebiliriz. Ada Masalı analiz ve tahmin videomuz şimdilik bu kadar. Yeni videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.